Elmas, sandviç ister misin?
Hadi oradan şişko.
<laughs>
Elmas, Elmas hadi kızım yemek hazır.
İstemem.
E kızım iki gündür yemek yemiyorsun, hasta olacaksın vallahi.
Açlık grevindeyim anne.
Ya sabır, kızım nereden çıktı bu?
Çünkü Nedim'im de açlık grevinde.
Niçin?
Müdüriyetten toprak koyacak yer talep ediyorlar.
Aa, ne toprağı?
Tünel kazıyorlar ya anne. Çıkan toprağı koyacak yer bulamıyorlar.
E müdürden mi yer istiyorlar?
Ay yarabbim, hayır anne, baş gardiyandan. Adam önce söz vermiş, şimdi kıvırıyor. Halbuki sen Nedim'in bir sürü para verdi ona. Baş gardiyan demiş ki toprağı ben alırım, eve götürürüm. Ne olacak, bizim ev geniş demiş.
Ee?
E şimdi de olmuyor. Ev sahibim toprak getirmeme müsaade etmiyor eve diyor. Tabii aldı ya parayı.
Allah'ım kızımın uğraştığı işlere bak. E peki Elmas, manyak kocanı anladık. E sana ne oluyor? Sen niye grev yapıyorsun?
Nedim'im açken benim boğazımdan bir şey geçer mi anne? Ayrıca benim de bir takım taleplerim var.
Kimden?
Senden.
Peki neymiş onlar?
Pencere demirlerinin sökülmesi. Telefonun eskiden olduğu gibi odama konulması. Bir de, bir de Nedim'imin cezaevine yakın bir eve taşınılması. Zemin kata tabii. Yani tünel için.
Elmas.
Efendim anne.
Zıkkımın kökünü ye.
Ay, ay o kadar iyisin ki Tirbişon.
Yok canım, o senin güzelliğin Freya.
Biraz yoruldun ama ha?
Yok canım, bir ton odunu taşımakta ne var? Zaten dikkat edersen altı saatte bitti.
Sana bir kola ısmarlayayım mı?
Olur mu öyle şey? Ben ısmarlarım. Laz bakkal, bize iki kola ver.
E, yanında ne yiyeceksiniz?
Yanında bir şey yemek mecburi mi?
Tabii ki. Bu bisküvileri biz kime satacağız? Altı sene evvel aldım. O zamanki parayla tam on milyon liralık fındıklı bisküvi. Kimse almayı. Kimsenin küçük esnafları düşündüğü yok.
Şu kolaları verir misin bir zahmet? Allah Allah!
Allah Allah, Allah Allah, şu işe bak ya. Belediye gene inşaatı yıkıyor. Müteahhit de binanın tepesine çıkmış, işçilerden tekinin üstüne gaz dökmüş. Eğer yıkarsanız evladımı yakarım diyor.
İşçi müteahhitin evladı mı?
Yok canım, alçak adam numara yapıyor. Hani gecekondularda kadınlar çocukların üstüne gaz döküp yakacağız diyorlar ya, o da sözde öyle yapıyor.
Ne diyorsun tombalak be? Halk üzerine karşı gelen makinalara şey yapıyor. E, muhalefet yani. E, Freya seksen öncesi anarşi devrinde...
Tirbişon?
E, ne oldu?
Yoksa sen anarşist misin?
Yok canım, ne alakası var?
Ay. Ay merhaba Tirbişon. Ay iyi ki gördüm seni. Elim ayağım her tarafım tutuldu. Allah aşkına yardım et de taşıyalım şunları eve kadar. Merhaba Freya, nasılsın?
İyiyim Lütfiye, sen nasılsın?
Sağ ol, saçların ne güzel olmuş. Seyrek meyrek ama yine de uzayabiliyorlar maşallah. Sinir şey.
Lütfiye, senin göz altlarındaki o kalın kalın çizgiler doğumdan sonra mı oldu?
Hangi kalın çizgiler?
Vah vah! Ama normaldir, üç evlilikten sonra.
Sen bana baksana bakayım. Sen bu Semih olayından sonra bana ikide bir laf sokuşturup duruyorsun ama ben senin seviyene inmeyeceğim. Çünkü o kadar aşağı inersem oradaki basınç beni olumsuz yönde etkiler. Tripişon yardım et de götürelim şunları hadi.
Ee, şey yardım ederdim.
Feribişon hiçbir yere gitmiyor.
Öyle mi Tripişon?
Ee, şey yardım ederdim de biz kola içecektik. Gaz bakkal nerede kaldı kolalar?
Getirdim Tirbişon abi, alın. Yalnız ben sizin yerinizde olsam hemen buradan kaçardım. Çünkü Laz Bakkal amca elindeki bütün bisküvileri size satmaya kararlı.
Tripişon sen şimdi bana yardım etmiyorsun öyle mi? Tamam o zaman. Bu konuyu Mükremin abimden tartışırsın artık. İnsanımsız seni.
Lütfen laflarına dikkat et Lütfi. Benim erkek arkadaşımla böyle konuşamazsın. Ay keşke insanların hayat çizgileri göz altlarında olsaydı Tirbişon. O zaman Lütfi en az yüz yıl yaşardı.
Ay çocuklar, ben size bir şey söyleyeyim. Canım nasıl bir anda kola çekti biliyor musunuz? Versene Tripişon bir yudumcuk. Ay ben bunu en iyisi içmeyeyim. Hiç içesim yok. Ben bunu en iyisi ki güzelce bir döküvereyim. Al bakayım. Al bakayım sen şunu. Ha, merak etme güzelim tut. O cilde asit bile bir şey yapamaz. Hiç merak etme. Lapis saçlarını salmış bir de bana morluklardan bak. Ay bana ne dese beğenirsin. Göz altlarımdaki çizgiler doğumdan sonra mı olmuşmuş? Bak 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 bak. İki buçuk gram zeka onun yarısı kadar ima kabiliyetine bana laf sokuşturuyor.
Kendi beğenmiş ne olacak?
Ha.
Beni de ne zaman görse bir selam olayı bile yok.
Hiç Allah aşkına. Aslında yıllar önce Semih onu değil de beni tercih etti ve mosmor oldu bu.
Aa, nedir bu Semih olayı?
Bilmiyor musun sen?
Yo.
Ay doğru ya, sen o zaman daha bizim mahalleye taşınmamıştın. Anlatayım ben sana. Şimdi Semih benim ilk aşkımdı. Manifaturacıda çalışıyordu bu. Reyya da buna asılıyordu tabii. Bakın Semih onu değil beni tercih etti. Mükremin abim olayı öğreninceye kadar her şey çok güzeldi.
E, ne yaptı öğrenince?
Kadın kıyafeti giydirip çocuğu mahallede dolaştırdı manyak. Hadi bunu yaptım. Bari götürüp de kahveyi milletin içinde ağda yapma değil mi? Çocuk o olaydan sonra mahalleyi terk etti. Sonra yıllar sonra öğrendim ki ben o olayın etkisiyle ne olmuş bu Semih. Ama günah söyleyenlerin boynuna artık.
Lütfiye?
Söyle anne.
E ne oluyor kızım, her tarafı bidon doldurmuşsun.
Boş versen anne.
Lütfiye bak bu lafa çok kızıyorum biliyorsun. Niye boş veriyormuşum?
Peki anne. Biz artık su satacağız ya. Onun için komşulardan topladım.
E kızım madem su satacaksın, niye bidon topluyorsun? Su toplasan daha iyi değil mi?
Suyu nasıl toplayacağız?
Lütfiye kolayı var kızım, bidonlara doldurursun.
Başka sorum yok anne.
Ben açarım. Merhaba Fadıl enişte.
Merhaba, Mükremin abi evde mi?
Ha yok Mükremin yok. E ben yardımcı olayım kardeşiyim. Bakın bu da yavrumuz, hatırladınız mı?
Yapma Lütfiye, moralim bozuk.
Fadıl bir daha öyle çocuğu mesai yapar gibi öpme.
Lütfiye moralim bozuk diyorum, üstüme geliyorsun.
Ne oldu evladım, niye moralin bozuk?
Boş ver anne.
Bak, bak bu da öğrenmiş. Bu da boş ver diyor.
Ne o Fadıl? Cumhur vermedi değil mi parayı?
Vermedi. Şimdi Mükremin abiyle uğraş dur.
Evet, Mükremin küplere binecek. Ve bizim sinemaya gidiş olayımız da kesinlikle yaptı.
Oğlum Tribüşon, adama cümle kurma fırsatı vermeyeceksin. Diyeceksin ki birader senin için bu mahallede su satımı hadisesi bitmiştir. Sen bundan böyle kuru gıdaya yöneleceksin. Ve nohutu da devamlı senden alacağız diyeceksin.
Tamam da adam caz yapıyor.
Ya nota biliyor mu peki?
Bilmiyorum, sormadım.
Anlaşıldı, anlaşıldı, sus. Demek ki bu sucu muttaliplen bizzat alakadar olacağım. Lütfiye, bu Fadıllıoğulları'nın suratından çıkardığım netice doğru mu?
Evet abi. Cumhur vermemiş parayı.
Ya, bu Cumhur'un kan grubu ne?
Ee, niye sordun?
Paramızı kan olarak tahsil edeceğiz. Eğer sıfır grubu değilse haybeden bir kansa almayalım.
Biraz zor yaparsın Mükremin abi. Onun dokunulmazlığı var.
Nesi var?
Dokunulmazlık Mükremin abi. Milletvekillerinin dokunulmazlığı vardır. Sen ona el şakası bile yapamazsın. Çok büyük cezası var.
Ya, ee, biz bu parayı nasıl alacağız?
Ne bileyim ben, bana ne soruyorsun?
Sana mı soruyorum lan lavuk?
Arkadaşlar benim şahane bir fikrim var. Dinleyin.
Neymiş?
Anne sen karışma böyle şeylere, sen boş ver.
Bak sakın bana boş ver deme, seni döverim.
Allah Allah, hasta mısın anne?
Dinleyin beni bir dakika arkadaşlar. Şimdi biz bu parayı alabilmek için eyvah Necdet'ten işbirliği yapacağız.
Ay inanmıyorum Necdet'le işbirliği yapacağız. Hadi lan oradan be, sen buna fikir mi diyorsun?
Yani Lütfiye pes valla. Eyvah Necdet'le işbirliği yapacağız. Niye Kaddafi'yi aramıyoruz?
Aman ne bağırıyorsunuz? Benim fikrim size mat geldiyse siz daha parlağını bulun da görelim.
Sus hadi sus. Allah'a şükür senin siyah fikirlerine ihtiyacımız yok.
Mükremin.
Ne var?
Hani biz bugün seninle sinemaya gidecektik ya.
Tam sinemanın sırası al.
Tamam sus sus. Boş ver.
Nasıl? Sana boş ver dedikleri zaman hoşuna gidiyor mu?
Ne var yani gidip adamdan yardım istesek yediremediniz değil mi kendinizi?
Allah Allah. Ay inanmıyorum Necdet, adam yok, adam kalmadı. Niye Taliban'dan Taliban'dan?
Aslanlar gibi adam.
Demek Cumhur Zimmet paranızı vermedi.
Evet vermedi. Hatta şu anda kendisi bizim paramızın üstüne yatmış vaziyette. Hatta yattığı yerden gördüğü rüyalar bile bizim.
Oo, kaç para?
üç yüz elli milyon.
Ne diyorsun? üç yüz elli milyon. <laughs> Tam ailenizin adına layık çıtır bir meblağ yani.
<laughs> Şimdi Necdet Bey, yani aslında sizin için bu para biraz karikatür olabilir tabii ama... Yani takdir edersiniz.
Bir dakika bir dakika kes. Necdet, bizim karşımızda öyle laba laba yapmayacaksın. Yardım edeceksin et, yoksa biz kalkalım. Burada meblağ mevzu değil, hareket yanlış.
Peki bizim çıkarımız ne olacak bu işten?
Ne çıkarı? Sen kıssadan hisse alacaksın.
Aa, neymiş o?
Mükremin Çıtır'a borç takma, çizerler. Bu.
Bak şimdi.
Ne?
Yani, yani kıssadan hisse artı yüzde on değil mi abi? Bence vakit kaybetmeden Cumhur Zimmet'in bürosuna gidelim.
Gidelim mi? Senin ne işin var orada?
Yani gidelim derken gidelim. Gidelim yani. Gidelim. Hah sağ ol.
E Necip ne oldu çaylar? E, Cumhur Bey'in misafiri var. Cumhur Bey çok kızdı. Biz bu kadar sürede Çaykuru özelleştirirdik. Nerede kaldı bu çaylar dedi. <laughs> Misafiri de bu espriye çok güldü. <laughs> Sağ ol. Sağ ol ama artık çayları getirsen iyi olur. Hadi bakalım Necip, hadi bakalım Necip. <laughs> Buyurun Cumhur Bey. Tabii efendim, tabii. Tabii Sayın Vekilim. E, sizi arayanların listesi önümde, hemen iletiyorum efendim. Efendim on iki kere Mehmet Ali Önel aradı tarafından. E, altı kere Reha Muhtar, dört kere de asistanı aradı. Aa, bir de Selçuk Parsa'dan aradı efendim. Anılarında sizden bahsetmemiş, parasını istiyormuş. Evet efendim, tabii efendim. Hepsine yok dedim efendim. E, Cumhur Bey Afganistan gezisine gitti. Talibanlara takma sakal satacak dedim efendim. E, malum orada köse, bizde kıl çok efendim. <laughs> Esprili bir insanım efendim. <laughs> Sağ olun, iltifat ediyorsunuz efendim. <laughs> e, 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 ve, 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 ve belki siz de yeniyim ama ben on dört yıllık sekreterim efendim. <laughs> Söylediğim yalanlar buradan köye yol olur efendim. <laughs> Mersi, mersi. Cumhur Zimmet'in bürosu buyurun. Kendisi yok hanımefendi, dış gezide, ben notunuzu alayım. Yazıyorum efendim. Prediktör testiniz olumlu çıktı, haberi olsun. Bu çocuğu icap ederse Medya Plaza'da doğuracaksınız. Tabii efendim, ben ileteceğim kendisine. Mersi. E, Cumhur Zimmet'in bürosu buyurun. E, kendisi yok efendim, dış gezide, ben notunuzu alayım. Kim efendim? Tanju Çiller. Ha, J yok, Tansu Çiller. Alıyorum efendim, notunuzu alıyorum efendim. Bulacağımdır. Bunun gereği vardır. Oldu efendim, mersi, mersi. <laughs> Cümleye bak. Ben kendisini acilken bulacağımdır. Bunun gereği vardır. <laughs> Bu ne biçim Türkçe? <laughs> Allah'ım bu o. Sanırım yarım saate kadar kovulurum. <laughs>
Merhaba.
Hürmetler.
Buyurun.
Cumhur Bey'e bakmıştık.
Bakmıştınız. Görebilmiş miydiniz peki?
Efendim?
Ne diyorsun bacım?
Beyefendi eski zamanda yaptığı bir ziyareti anlatıyor. Ben de sonucu soruyorum. Bakmıştık. <laughs> Ne demekse.
Bacım senin bu laflar bir manaya gelmeyecekse biz boşuna beklemeyelim. İşimiz var.
Cumhur zimmeti görecektik.
Kendisi maalesef burada değiller. Bir dış geziye katıldılar.
Sen hiç bu kalemunları düşündün mü?
Düşünmedim.
Bu kalemunlar duruma göre kendilerine renk seçip saklanmaya çalışırlar. Ama ya bu kalemun renk körüyse?
Ya.
<laughs>
Nasıl yani?
E o zaman doğru dürüst saklanamaz.
Ha öyle ya. Hadi eyvallah bacım.
Abi bir dakika, çıkış bu tarafta.
Evet ama Cumhur bu tarafta.
Ne yapıyorsunuz? Giremezsiniz. A- oradan içeri giremezsiniz. Yani girersiniz de girmemeniz lazım. <laughs>
Bacım! Çok konuşma, tamam mı?
Evet ama bence sen de bu ses tonuyla fazla konuşma. <laughs> Giremezsin. <laughs> Gel buraya bakayım. Cızıklı insan, gel buraya.